Merhaba değerli Özge Yağız hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir haber paylaşacağım. Burak Sevinç ve Özge Yağız aynı dizide buluştu. İkilini aynı dizide buluşturan Beyaz Eşya filminin çekimleri yeni bir değişiklik olmazsa 10 Mart'ta başlıyor. Daha önce Mükemmel Aile filmini çeken PRT Film izlemli imzalı projenin yönetmen koltuğunda Hakan Eser oturacak. Arkadaşlar, sevilen oyuncu Özge Yağız ve herkesin sevdiği yakışıklı oyuncu Burak Sevinç'in yeni dizisiyle ilgili gelen her yeni gelişmeni sizlere sunacağım. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. En son ve en yeni paylaşımlar için Yeşil Perde kanalını izlemede kalın. Burak Sevinç ve Özge Yağız'dan yepyeni paylaşım ve fotoğraflar geldikçe sizlere sunacağız. İsmi henüz açıklanmayan dijital bir platformda yayımlanacak olan filmde Özge Yağız ilk kez bir komedi filminde başrol oynayacağını açıkladı. İstanbul dışında çekilecek olan filmin okuma provası geçen günlerde yapıldı. Komedi filmiyle ilgili muhteşem görüntüleri sizlere sunacağız. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.